Yine yağdı yüreğime yağmur. İçim öyle bir süzülüyor ki. Özlem döküyorum geçtiğim her yere. Seni yazıyorum ben bugün her yere. Vücudumun her bir satırına, düşüncelerimin her mısrasına. Ve yine seni görüyorum attığım her adımda. Seni içime çekiyorum asıldığım her dumanda. Adını anıyorum her hatıramda. Yavaş yavaş öldürüyorsun beni, sessiz bir boşlukta. İçimde yıkılması zor bir dağ, geçilmesi zor bir engel oluyorsun bana. Ne seni aşabildim, ne de senden gidebildim. Başka kalplerde avunmayı denedim. Başka tende yaşarım, başka tende sıcaklığını hissederim dedim. Sen ayrı yürekte yaşayan deli, ben ayrı yürekte yaşayan divane. Senin eline başkası tutuyor, gözüne başkası bakıyor. Sırma sırma saçlarını benim gibi okşayabilir mi? Hepsini geç de benim gibi seni sevebilir mi? Gözlerimden akan yaşa sordum geçen gece. Neden gidiyorsun benden? Bırakıp gitme dedim. Ne ses vardı ne de soluk. Tek hissettiğim şey yüreğimden kopan parçalardı. Parça parça bölünüyorum sessiz saniyelerde. Elimi ateşe uzatmışçasına yanıyorum. İçimde bir yangın var ki ne söner ne diner. Gökyüzünde bir kızıllık var bu gece. Güneş daha yeni batmak üzere. Ben güneşin doğuşunu yarın görebilecek miyim? İçim acısa da, gözlerim dolsa da seni yine görebilecek miyim? Hep ağlıyorum işte sen gideli. Ne dur de bana, ne de sus de istersen. Sevme de. Ama divane ya, ne durur, ne susar, ne de vazgeçer.